Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, uzun yola azıkla gidilir. Bakın, yarın yolculuk yapmaya karar verseniz hemen ne yaparsınız? Hazırlığa başlarsınız. Valizinizi hazırlarsınız. Eğer gideceğiniz yerde bir otelde kalacaksanız önceden rezervasyon yaptırmış olmanız lazım. Oraya para falan ödeyecek bakarsınız, kredi kartını kontrol edersiniz. Hesapta para var mı? Oradan bir bankamatikten hemen çekip para yatırmak için. Eskiden bu işler yoksa cüzdanına para koy götürürdün. Dolayısıyla tedarikli gideriz. Uzun yola azıkla gidilir. Yolcular yolculuklarında gidecekleri menzile göre hazırlık yapar. Yanlarına en lüzumlu şeyleri ne yaparlar muhterem kardeşlerim? Almayı ihmal etmezler. Biz de bize en çok lazım olacakları kazanıp biriktirmeliyiz. Eli boş gitmeyelim ve amellerde, ibadetlerde devamlılığı sağlayalım. İstikrarsız, dengesiz, maymun iştahlı olmayalım. Allah amellerini neticeye ulaştıran kullarını sever. Maymun iştahlıları değil. O zaman amellerde istikrar esastır. Süreklilik esastır. Ki Peygamberimiz bir hadislerinde, bu hadisi çok duyarsınız hocalardan, en hayırlı amel az da olsa devamlı olanıdır. İşte iyilik dünya ve ahiretin sigortasıdır. Ahiret azığımızın olmazsa olmazıdır dünyada yapmış olduğumuz iyilikler, ibadetler, hayır ve hasenat. Hayırlı işlerde cevvaliyet, yani gayret, hareket, ümmetin seçkinlerinde bulunan bir özelliktir. Evet. Eğer ümmetin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetinin seçkinleri arasında girmek istiyorsanız, hayırlı işlerde diri, capcanlı, cevval olmak zorundayız. Ömer bin Abdülaziz ne güzel söylemiş bakın bu konuda. Kıyamet gününde nereye gitmek istiyorsanız hazırlığınızı ona göre yapın. Evet. Tercih sizin. Allah bu konuda size özgürlük verdi. Ama yol haritanızı iyi belirleyin. Kıyamet gününde nerede, hangi tarafta yer almak istiyorsun? Kıyametten sonra yollar ikiye ayrılır. Bir yol vardır cennete gider, öbür yol vardır cehenneme gider. Hazreti Ömer radıyallahu anh da der ki, eğer kendine güveniyorsan, o ateşe dayanacağına güveniyorsan, arkadaş dilediğini yap. Dilediğini yap diyor. İstediğini yap. İstediğin gibi yaşa.
Bu konuda ben bir şey söyleyeyim. Zaman zaman bunu paylaşırız cemaatimizle. Muhammed Ali Clay bilirsiniz, boksör. Amerikalı zenci Müslüman. Allah rahmet eylesin. O diyor ki ben tiryaki değilim. Ama çakmak bulundururum. Zaman zaman nefsim bana Allah'ın razı olmayacağı şeyleri yapmayı içeriden dürter. Hemen cebimden çakmağı çıkarırım, çakarım ve elimi tutarım böyle. Çakmağı. Hemen çakmağın ateşini görünce otomatik hemen elim çekilir. Ve derim ki şerefsiz nefis, haysiyetsiz, onursuz nefis. Demek sen bu çakmağın alevine dayanamıyorsun. Ondan sonra bana bu günahı işleteceksin ve dünya ateşinden 1000 santigrat derece daha alevli, daha yakıcı olan cehennem ateşini hazırlıyorsun ha. Derim ve o kötü şeyi yapmaktan kendimi uzak durdururum. Muhammed Ali Clay'ın bu sözü Hazreti Ömer'in o sözünü hatırlatıyor hemen bana. Eğer cehennem ateşine dayanabiliyorsanız arkadaşlar, istediğinizi yapın, dilediğinizi yapın. Deneyin bir çakmağın alevine dayanıyorsanız, cehennemin alevinde onun 1000 katı daha fazla bir santigrat derecede olduğunu söyler Allah Resulü. Cehennem ateşinin harareti dünya ateşinden 1000 santigrat daha fazla olduğunu Peygamber Aleyhisselam buyurur. Onun için Ömer bin Abdülaziz'in dediği çok önemli. Kıyamet gününden sonra, kıyamet gününde nereye gitmek istiyorsanız ona göre hazırlığını hazırlayın. Kıyametten sonra ya cennet ya da cehennem vardır. Ama muhterem kardeşlerim, müminler Maide suresinin 2. ayet-i kerimesini hayatlarında kuşanmak zorundalar. Kötülükte yarış olmaz. Biz müminler akıllı insan olmak zorundayız. Peygamberimiz akıllı insan nefsinin heva ve hevesine uymayan, ölüm sonrası için hazırlık yapandır diyor. Akıllılık bu. Dolayısıyla Allahu Teala teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan diyor Maide 2. ayet-i kerimede. İyilikte, hayırda yarışın, takvada, hayırda ve takvada iyilikte yarışın, kötülükte ve günahta yarışmayın. İşte kıyamet gününden sonra gideceğimiz yeri, eğer direksiyonumuzu cennete kırmak istiyorsak, hayırda ve takvada yarışmak zorundayız. Kötülükte ve günahta yarışmak akıllı adam işi değil, o aciz adam işidir. Peygamberimiz devamında öyle diyor hadisin. Akıllı adam kimdir bilir misiniz? Akıllı adam nefsinin heva ve hevesine uymayan, ölüm sonrası için çalışan. Aciz adam, ahmak adam kime denir biliyor musunuz? O da nefsinin heva ve hevesinin takılan, peşine takılan ve kuruntularla kendini avutan. Ne kuruntularla? Ya işte genciz, yapıyoruz, işliyoruz. Allah gafur rahimdir. Affeder ya. Böyle Allah affeder diyor. Tabir yerindeyse Allah'ın gözüne baka baka o haram işliyor.
Ya öyle adamı Allah affeder mi? Allah diyor ki ben tamam affedeceğim de diyor. Pişmanlık duyarsan, bir daha yapmamayı azmü cezmi kastedersen affederim. Bir taraftan o günahın içinde dalmış gırtlağına kadar, ondan sonra Allah affeder diyor. Allah ben affedeceğim ama aynı zamanda şiddet bir azabım da var diyor. Elim, azabun elim sahibiyim. Elem verici azabım da var diyor. Evet cennetim var, mağfiretimin neticesi ama cehennemim de var diye uyarıyor bizi. Ne kadar eminiz ki biz Allah'ın rahmetine uğrayacağımızdan ne kadar eminiz? Ümitle korku arasında olacağız. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyeceğiz ama azabından da korkmak durumundayız. Yoksa emin bir vaziyette bir hayat süremeyiz. Muhterem kardeşlerim, iyi şeyleri tamamlamak en güzel şekilde yapmakla mümkündür. Ha, iyi şeyler diyoruz ya, iyi şeyleri tamamlamak onu en güzel şekilde yapmakla mümkündür. Marufu yani iyilikleri tamamlamak, neticelendirmek ona başlamaktan daha faziletlidir buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, hayırlı bir işi sonuca erdirmek onu başlamaktan daha eftaldir onun için. İyilik yapmak dinine bağlı, asaletli, ağırbaşlı kimselere yakışır. Evet, asil insanlar, ağırbaşlı insanlar, vakur insanlar iyilik yapmakla kendilerinin ağırlıklarını korumuş olurlar. Her insan sabah kalkıp nefsini satışa arz eder. İyi dinleyin bak. Her insan sabahleyin kalkar, nefsini satışa arz eder. Kimi onu azat eder, yani hürriyetine kavuşturur, kimi de helak eder. Ne demek bu? Bu hadisin yorumu ne? Şimdi şu demek. İnsanın nefsini helak etmesi, İslam'a uygun yaşamaması, nefsini günah ve isyan kirleriyle karartmasıdır. Eğer o gün sabah kalktıktan sonra mesaisiyle, o günkü hayatıyla nefsini kirletecek, kendine ahirette sorumluluk getirecek işler yapıyorsa işte o nefsini helak etmiştir. Ama nefsini azat eden, nefsini hürriyetine kavuşturan demek, nefsini kurtarmak ise nefsinin İslam'ı yaşaması ve yasaklanan şeylerden uzak durmasıdır. Yani bu şu demek. Kişi sabahleyin kalkar, o gün öyle bir hayata başlar ki ya nefsini kirletecek, kendini ahirette azaba götürecek işler peşinde koşar ya da o kadar güzel işler yapar ki o konuda nefsini kurtarır ve cehennemden uzak bir şekilde bir hayatı kendisine o gün yaşatmış olur diyor. Allah'a en sevimli kişi kim biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Allah'ın sevgisine mazhar olmanın yolu da faydalılıktan ve iyi şeyler yapmaktan geçmektedir.
Aktif mümin. Allah'ın kulları içerisinde diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a en sevimli olan kişi iyilik ve iyilik işlemenin kendisine sevdirildiği kişidir. Allah yolunda iyilik yapmak ve o iyilik kendisine sevdirilen kişidir. Allah yolunda en sevimli olan kişi. Biz niye onlardan olmayalım? Biz niye yapacağımız uzun yolculukta azığımızı iyilik yapmak suretiyle bulunduğumuz ortamda Allah'ın dininin ihya inşası için önce nefsimizden, sonra aile fertlerimizden, sonra çevremizden başlamak üzere bu şekilde durgun suya bir taşın atıldığı gibi etrafında haleler örerek bir hayat tarzı geliştirip Allah'ın rızasına uygun bir ömrü tamamlayıp ahiret yolculuğunda direksiyonumuzu cennete doğru niye kırmayalım? Niye Allah'ın sevdiği kullar arasına bu şekilde girmiş olmayalım? Evet, akıllı insan, ahiret yolculuğu yapan akıllı insan bunları düşünmek zorunda. Nefsinin heva ve hevesine takılmamak zorunda. Yarın için, ahiret için hazırlıklı olmak zorunda. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ الدُّنْيَا. Kasas suresi 77. ayet. Bunu her zaman hayatımızın merkezine koymamız lazım. Allah ne verdiyse ahiret yurdu için harca, kullan onu diyor Allah. Dünyadan da nasibini unutma. Biz bu ayeti tersinden uyguluyoruz. Allah ne verdiyse bütün o Allah'ın verdiklerini dünyamızı imar ve inşa için kullanıyoruz. Ahiretten de işte nasibimizi unutmamaya çalışıyoruz. Kandil geceleri kutluyoruz. İşte cumaları camilere gidiyoruz. Teravihler kılıyoruz. Bayram namazları kılıyoruz. Yani beş vakit namaz kılmasak da işte ara sıra camiden kopmuyoruz, uğruyoruz. Bu şekilde. Ama dünyalıkla ilgiliyse ya 24 saat az geliyor, inanıyor musun? Böyle yanıyor, dert yanıyor şimdi esnaf ya da birisi. O kadar çok koşuşturuyor ki inanın var ya, o kadar hızlı bir hayat yaşıyoruz ki kardeşim ya. 24 saat biraz geliyor. Niçin? Dünyayı imar etmek için. Halbuki bunu ahireti imar etmek, ahiret yurdunu kazanmak için dünyasını imar etse daha kazançlı olacak. Ama dediğim gibi biz bu ayeti tersinden yorumluyoruz, tersinden uyguluyoruz. Allah bize ne verdiyse unutmayalım, ahireti kazanmak için. Makam, mevki, para, ilim, emekliler bak, boş zaman en çok olan insanlar emekliler. Daha önceki bir dersimde söyledim. Eğer emekliler zamanlarını bulundukları yerde Allah'ın dininin ihya ve inşası insanlara ulaştırılması için çaba ve gayret içerisinde koysa, varlıklarını ortaya koysalar, Ve İslam'ın, Müslümanların çehresi, bulundukları yerdeki İslam'ın renk tonu değişecektir. Ama maalesef o konuda emeklilerimiz de üzerine düşeni yapmıyor, köşesine çekiliyor ve ben emekli oldum, diğer gençler bu işi yapsın diye işi buna döküyor. Allah görev sorumluluğunu idrak eden kullarından eylesin, mezara kadar, ölene kadar imkanlar dahilinde kendi dinine yardım edenlerden eylesin. Ve ahiri davana elhamdülillahi rabbil alemin.